Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle paylaşmak istediğim konu aslında dün paylaştığım konuyla çok benzer. Ee, Ekim ayı Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun Ekim iki bin yirmi dört raporu. Ya raporu iki gün önce okudum. Gerçekten yani e, artık yok artık, yani yok artık, yok artık diye diye e, buralara geldik. Ekim'de kırk sekiz kadın öldürülmüş. Ee, ya otuz olduğunda bile şeydi, Allah'ım her gün neredeyse bir kadın öldürülmüş ülkede falan noktasındaydık. Şimdi iki güne bir üç kadın öldürülmüş. Ve bu bazılarımız için galiba son derece normalleşiyor. Ya dünkü videoda da söylemiştim ya, ya o kadın da şöyle yapmış, ya o kadın da kocasını şöyle aldatmış, böyle olmuş falan. Ya böyle şeyleri dile getirmek bile e, kabul edilemez. Yani artık bunlardan bir vazgeçmemiz lazım ya. Ekim ayında kırk sekiz kadın öldürülmüş. yirmi üçte şüpheli ölüm var. Yani yetmiş bir kadın. Ya ve bu öldürülen e, kırk sekiz <clears throat> kadının on dokuzu evli olduğu erkek tarafından öldürülmüş. beşi birlikte olduğu erkek, yirmi dört yani. üçü eskiden evli olduğu erkek, üçü de eskiden birlikte olduğu erkek, altı da buradan otuz tanesi eskiden bir şekilde sevdiği insanlar tarafı, sevdiği adamlar ünlem yani e, tarafından öldürülmüş. Ya böyle bir şey nasıl olabilir ya? Hani biz toplum olarak bunu nasıl kabul ettik? Bunu nasıl buralara geldi? Bunları gerçekten şey yapamıyorum. Bir türlü zihnimde oturtamadım. Ee, yüzde kırkı yani evli olduğu erkek tarafından öldürülmüş bu ayki raporun sonucuna göre. Müge Anlı seyredenler bilir. Yani Müge Anlı'nın bir şeyi vardır. Ali'ye kibarca bay bay. Senin istediğin gibi birisi değil mi? Senin istemediğin gibi mi davranıyor? Çok basit. Lütfen. Yani çok basit ya. Sadece şey diyorsun. Görüşürüz. Yollarımızı ayıralım o halde. Ya ne demek bu? Nasıl, ya nasıl bir insan bunu kendinde had görebilir ya? Nasıl bir insan bunu kendisinde had görebilir? Yani o kadar saçma ki gerçekten ve ım, raporda şöyle bir şey de var. otuz bir kadının, yani kırk sekiz, on beşinin neden öldürüldü? Evet, bahanesi tespit edilmiş ama bu otuz bir kadının da herhangi bir bahanesi yok. Yani sadece beyefendi, yine ünlem, parantez, ünlem, parantezi kapa. Bu e, beyefendiler öldürmek istemiş. Ya ben gerçekten artık Ne söyleyelim, ne yapalım yani e, anlayamıyorum. Ama bunun çok temel bir sebebi var. Ya bunun için böyle başka şeyleri konuşmaya falan gerek yok. Ee, ben bir ara şey bu raporları kendim de tutuyordum. Çünkü Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu ve diğer platformlar aslında verileri şöyle tutuyorlar. Ee, diyelim ki bir baba bir oğlunu, karısını ve kızını öldürdü. Karısı ve kızı rapora giriyor ama oğlu girmiyor. Ben de bunları da görmek için aslında erkek şiddetinin etkilediği erkek ve kadın. Ya da işte adam gidiyor kayınbiraderini, eski kaynanasını, kayınbabasını ve karısını öldürüyor. Ama listeye sadece kayınbabası, şey kaynanası ve kendi eski karısı giriyor. E, bu sebeple şey yapıyordum. Ben de verileri tutuyordum. Erkek şiddetine maruz kalmış, hani sadece kadınlar değil ama bir ilişkiden dolayı kadına, yani bir kadının hayatındaki sevdiği erkekleri öldürmek de o kadına yönelik bir şiddet. Bu sebeple ben o sayıları da toplamak için e, kendim o listeyi tutuyordum. Mesela ben o tuttuğum listelerin birinde şöyle bir şey vardı. Ee, adam komşusu kadını ve kadının iki oğlunu öldürmüş. Ama adam hakkında böyle biraz açık e, araştırma yaptığınızda şunu görüyorsunuz. Adam zaten cezaevinden salınalı on on beş yıl olmuş. Niye salındı? Hani niye cezaevine girmiş diye bakıyorsun. Ee, karısını yirmi bir yerinden mi? Yani bıçaklayarak hapse girmiş ve köylülerin verdiği ifade şu. Ya o zaten on on beş yıldır dışarıda. yirmi, yirmi yıl iki bin dörtte e, öldürmüş, şu an iki bin yirmi dörtteyiz. yirmi yıl zaten bu adam on on beş yıl içerideyse ya bu adam maksimum beş on yıl, yani on yıl da değil on on beş yıldır dışarıda diyorlar. Muhtemelen adam on beş yıldır dışarıda. Ya bu adam beş altı yıl hapis yatmış çıkmış. Çünkü birini yirmi bir yerinden bıçaklayarak öldürmenin cezası beş altı yıl bu ülkede. Koruyamıyorsun ki. Kadını koruyamıyorsun, çocuğu koruyamıyorsun. Hepsi biliyor uygun yerlere parayı verince kurtulabileceğini, uygun yerle bağlantı sağladığında ceza almayacağını. Uygun yerin olmasa bile artık işte birine hakaretin ya da düşünce suçunun suç olduğu ama e, gidip birini gasp etmenin, gidip birini darp etmenin artık bu ülkede, hatta gidip birini öldürmenin bu ülkede suç olmadığının farkında. Yani tüm bu başımıza gelenlerin en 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 temel sebebi cezasızlık kültürü. Ve artık bunun bir e, dur denmesi lazım. Peki buna kim dur diyecek? Mesela buna en başından dur demesi gereken kurum elbette ki Aile Bakanlığı. Ama Aile Bakanlığı çok affedersiniz geri zekalıca çalışmaların peşinde. Kadına yok sen şöyle doğum yap, yok sen böyle doğum yap, yok şöyle davran, yok şöyle giyin eğitimleri vermek yerine bunların peşine düşse, bu davalara müdahil olsa bunlar yaşanmaz.
Bunlar yaşanmaz. Yani e, bu cezaların arttırılması yönünde politika uygulasa, e, okullarla anlaşıp bazı eğitim programlarıyla e, bu erk zihniyet eğitilse tüm bunlar olmaz. Ama Aile Bakanımız, yani hakaret de etmek istemiyorum ama kendi alanı değil. Zaten biliyorsunuz hepsinin oraya gelmesini sağlayan temel e, liyakat birine yakın olmak. Yani artık ülkemizde liyakatin anlamı bu yani. Kimse yok şöyle mi çalıştın, yok böyle mi çalıştın şeyinde değil. Uf ya vallahi var ya çok canım sıkılıyor yani. Artık hani çözümü biliyorsun. Çözüm hakkında bir şeyler söyleyebiliyorsun ama çözümü yapması gereken insanların saçma salak pe- şeylerin peşinde koştuğunu görüyorsun ve biliyorsun ki çözülmeyecek. Ya yüzde kırkı kocaları tarafından öldürülmüş. Hani bu nasıl e, şey yapılabilir gerçekten? Ayrıca cins, <clears throat> raporun tamamını okumanızı size öneriyorum. İşte cinsel <clears throat> cinsel şiddetin arttığına dair kısımlar var. Ee, burada benim bir de şey e, ya o kadar üzücü ki yani e, çok sevdiğim bir dizi var. O diziyi seyrederken e, de hep bunu hissederim. E, katiller insanları öldürdüğünde, e, evlerinde öldürdüğünde, aslında kendilerini en güvende hissettikleri yerde öldürüldüğünde e, o dizide dizi de, de beni çok etkiliyor. Ya kadınların yüzde kaçıydı? Yüzde elli dördü evlerinde öldürülmüş arkadaşlar ya. Yüzde elli dördü evlerinde öldürülmüş. Yani bu kadınlar kendilerini en güvende hissettikleri yerde öldürülmüşler. Ya bu beni parçalıyor, böyle darmadağın ediyor. Ee, ben normalde kimseyle paylaşmadım ama e, geçenlerde aileme artık söylediğim için burada şey yapayım. Benim kapım zorlandı. Ee, polisi falan haber verdim. bir saat kırk dakikada geldiler. Şöyle böyle. Ama ben aşağı yukarı kimin zorladığını e, tahmin ediyordum. E, başka bağlantılar kullanarak o insanlardan kurtuldum. E, ama şöyle bir şey hissettim. Yani e, benim evim hani e, aslında geldiğimde en huzurlu hissetmem gereken yer, aslında en güvende hissetmem gereken yer ya. E, aylarca ben her kapıdan gel, her kapıyı açmaya çalıştığımda şey hissettim. Acaba kapım açık mı, kapalı mı? Acaba bugün girmeyi denediler mi? Acaba girdiler mi? Her eve girdiğimde acaba ben girdikten sonra kapı tekrar zorlanır mı? Bu tür endişeler yaşadım ve bir insanın kendisini en güvende hissettiği, en savunmasız olduğu yerde bunları e, hissetmesinin çok çok e, berbat bir duygu olduğunu ben de yaşayarak öğrendim. Ve bu beni gerçekten mahvediyor ya. yüzde elli dördü evlerinde öldürülmüş.
Aile Bakanlığı'na seslenmemiz hiçbir işe yaramıyor ama Allah belanızı vermesin. Ne olur bir şey yapın artık ya. Hani bizden korkmuyorsunuz, zaten hukuktan bir şey beklemeyelim istiyorsunuz. Haklısınız, tamam biz beklemeyelim. Ama inandığınızı söylediğiniz o Allah var ya, ya Allah bunların, hani siz oraya o koltuklara oturduysanız orada onun gereğini yapmanız gerekiyor ya. Allah soracak onun hesabını. Şu öldürülen kırk sekiz kadının bence o yirmi üçünün belki on beşi de şüphe, şüpheli ölüm de değildir. Yani direkt kadın cinayetidir diye tahmin ediyorum. Ee, bu kadınların hepsinin hesabı tek tek sizden sorulacak. Yani inandığınızı iddia ediyorsunuz. Bize hesap vermiyorsunuz. Ülkede şeffaflık şu bu hak getire. Ama bari sizi yaratan, inandığınızı söylediğiniz o Tanrı, Allah, neye inanıyorsanız, yani onun hesap gününden korkup artık bir şey yapın ya. Hani kaç çocuk annesiz kaldı, kaç anne evlatsız kaldı, kaç insan bunları yaşıyor. Ya artık e, hiçbirimiz mutlu değiliz. Hani öyle bir şeyde yaşıyoruz ki yüzümüz gülmüyor, mutluluk, mutlu hissettiğimiz zaman dilimi çok az. Ya artık yeter. Gerçekten bize de yazık ama bize acımıyorsunuz. Yani biz umurumuzda değiliz. Bunun farkındayım. O yüzden sadece şunu söylüyorum ya, lütfen. Hani lütfen bir şey yapın. İnandığınız Allah için, Tanrı için yapın. Bizler için değil. Ona hesap vereceğiniz için yapın ya. Bari onun için yapın. Çok kötü ya. Gerçekten hani bu kadar sev- ya bu kadınların birçoğu da sevdikleri tarafından öldürülmüş. Ya o kadar ağır ki babası tarafından, oğlu tarafından, kardeşi tarafından, sevdiği adam tarafından, eski sevgilisi tarafından, evlendiği adam tarafından. Çok acı ya. Hani gerçekten çok acı. Şöyle bir rapora tekrar bakıyorum da ya her bir satırını aslında tek tek konuşmak istiyorum da video uzuyor. Sizler de izlemekte zorlanıyorsunuz. Yani gerçekten artık Allah bunlar bir şey yapmıyor. Allah belalarını verse diyorum. Allah da vermiyor. Vallahi orada ben de artık şeyim yani. Babam da kızıyor bana. Allah'ın sabrı geniştir falan diyor ama vallahi söylüyorum yani Rabbim hani <laughs> bir artık bir sopa bir şey. Ya bizden bir şey olmuyor. Bari sen bir şey yap ya artık. Gerçekten çok yoruldum yani. Rojin de bu ayın raporunda çok üzücü ya. Gencecik çocuk. Allah sonumuzu hayretsin diyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.